Şu başlıklarını şöyle çıkartıyoruz.
Çıkardık.
Şunları şöyle şu vaziyette döndürerek kesiyoruz.
Ortadan ikiye yani.
Evet, ortadan ikiye kesiyoruz. Çekirdeklerini çıkartırken dikkatli oluyoruz. Şu kalan ucunu da çıkartmış oluyoruz. Şunları birleştiriyoruz ki kebaba evet aynı eşleri olsun.
Çok mu önemli? Oo, tamam.
O çok önemli.
Evet.
Eşlerini birbirinden ayırmamamız gerekiyor.
Tamam.
Şimdi eşlerini, birbirine olan eşlerini alıyoruz.
Heh, mesela bu.
Evet, bunu böyle takıyoruz. Daha sonra
Bu iyi mi Kemal Usta?
Onun karşılığı ya böyle.
biraz daha karşılığı, evet.
Arasına koymuyor muyuz?
Arasına koyunca pişmiyor et.
Neden?
İki yarım yeni dünyayı şişe geçiriyoruz, ardından kıymasını diziyoruz ve sonra yine yeni dünyaları sıralıyoruz. Ceyhun gerçekten bu kebap işini kıvırdı.
Bunlar kebaplık için kolay.
Teşekkürler. Evet.
Çeri domatesler.
Çeri domates ve bir domates biber mi?
Hani bunları hiç kesmeye, evet.
Yoksa?
Domates, biber.
Tamam.
Önce isterseniz şeyimizi, biberimizi şey yapalım, böyle yan.
Tamam. Tamam. Ya.
Burada şuradaki tohumu var ya, bu tohumundan saplayacağız.
Evet.
Biraz zor, sert olur. Evet. Domatesimiz.
Süper.
Domates ve sivri biberleri şişe geçirmek, kebap dizmekten biraz daha kolay görünüyor. Yeni dünya kebabı ve domates biber şişleri mangal üzerine sıra sıra diziliyor.
Dördüncü tarafı pişiyor bak.
Hı hı.
Bu taraf pişti.
Kaç taraf?
Dört taraflı pişer bu.
Yavaş yavaş döndüreceğiz.
Birinci tarafı pişti. Karşılığı da pişmek üzere.
2 de bitti.
Üçüncü bu taraf.
3 bu ve 4.
Evet.